Pro P H P hocam hoş geldiniz arkadaşlar. Bu JavaScript dersimizde ise e, do while döngüsünü öğreneceğiz. Do while döngüsü while döngüsünden farklı arkadaşlar. Şimdi göstereceğim aradaki farkı. Öncelikle bir değişken tanımlayalım. Var e, ne diyelim yine var x diyelim arkadaşlar. Mesela on. X'e on diyelim bu sefer. Birden başlatmayalım hep. Do diyoruz. Şimdi e, do, do'dan sonra bitişin, bitiminden sonra do'nun biti, bittiği yerden sonra while diyoruz arkadaşlar. While, evet. Ve noktalı virgülle kapatıyoruz. Buraya ise sınırı koyuyoruz. Mesela x küçüktür e, kaç diyelim? otuz diyelim. X otuzdan küçük olduğu sürece ekranda bir şey yaptıracağız. Ne yaptıralım? Ekrana bir şey yazdıralım. Document write diyelim. Mesela e, buraya x artı e, P H P hocam yazdıralım. P H P hocam. Ve tabii ki break tagimizi koyalım ki her seferinde break atlasın arkadaşlar. Do da e, do while'da bir döngü çeşidi arkadaşlar. Hatırlıyorsunuz, ilk derslerimizde söyledik. Document write'i e, tekrar tekrar on defa yirmi defa aynı şekilde yazmak yerine bir seferde bu döngüler sayesinde e, istediğimiz e, tekrarlamayı sağlıyoruz arkadaşlar. Burada ne olacak tabii ki? E, do'nun, öncelikle şunu söyleyeyim. Do'nun, do'nun farkı ne? Do'nun e, do while'dan ve for'dan farkı şu. Öncelikle kodu çalıştırıyor, ondan sonra işlemi yapıyor. Yani burada önce şu işlemi yapacak, ondan sonra bakacak kaç defa yaptığına. Ee, şöyle yapalım. Aslında sıfırdan başlatalım. Daha net anlayın. Mesela on diyelim. Şimdi on diyelim. Evet, bakalım. Evet, nerede? Şöyle run launch in Firefox diyelim. Evet, Google Chrome oldu bu. Run in Firefox. Evet. Evet, bir hata yaptık sanırım. Pardon, x arttırmayı unuttuk arkadaşlar. Burada x'i. Şöyle x'i bir arttıralım şurada. Evet, x'i arttırdık. Evet, gördüğünüz gibi hata verdi. Çünkü sonsuz bir döngü oldu arkadaşlar. Hemen kapatıyorum. Run Launch in Firefox diyoruz. Evet, şimdi oldu görmüş olduğunuz gibi. Sıfırdan dokuza kadar yazdırdı arkadaşlar. Ee, sıfırdan şöyle bir boşluk bırakayım burada. dokuza kadar yazdırdı. Fakat şu var arkadaşlar, dediğim gibi öncelikle bu işlemi yapıyor. Yani öncelikle mesela sıfırı yazıyor. Ondan sonra ona kadar e, yazdırıyor arkadaşlar. dokuza kadar, yani sıfırla birlikte dokuza kadar yazdırıyor.
Bunun e, diğerkilerinden farkı ne? Farkı şu, mesela bir şey yaptırmak istersiniz. Yani bir öyle bir şeye ihtiyacınız vardır ki öncelikle işlemi yaptırırsınız. O işlem çalışıyorsa tekrar etmesini sağlattırırsınız arkadaşlar. İşte bu, e, bu gibi noktalarda do while döngüsü kullanılıyor. İstediğiniz e, size ne lazımsa, hangisi daha uygunsa onu kullanabilirsiniz. Evet, do while'de bu kadar olsun arkadaşlar. Siz isterseniz azaltabilirsiniz. Yani oynayabilirsiniz üzerinde. Ben bu kadar göstereceğim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.